Ama biz şimdi mesela sporcuyuz ama biz turnuvalara da kat- e, katılmışız. En güçlülerini bile yenmişiz ve yapamayacağımız şeyleri yapmışız, tamam mı? Öbür insanlar, yani bazı insanlar kendine, yani mesela Müge kendisi nasıl dedi? Oha, ben beklediğimden daha fazlasını yapıyorum kendimden. Onlar çünkü öyle büyümüşler. Hep öyle dikkat, sakin, şöyle böyle. Ondan onlara da kızamıyoruz yani. Ben kızmıyorum mesela.
Hayır, onlara da derken böyle hani iki grup ayırıp diğer gruptan şeyi çıkartamazsın ki, bir takım olarak yarışıyoruz burada ve bugün ben hani şu an şey için söylemiyorum, bugünkü oyunda ben zaten yarışmadım. Ama ben dışarıdan baktım, diğer arkadaşlarım da elinden geleni yaptı.
İşte yap ondan diyorum.
Samantha da yaptı. Ama hani heyecan daha fazla önüne geçti. Çünkü onlar gayet sakinler.
İşte o da normal.
Ama hani onlar hiçbir zaman onlar da demediler ki yapamayacağız, edemeyeceğiz, ay ne yapacağız demediler.
İşte aynısını ben dedim. Yanlış mı anladım? Ben de aynısını diyorum.
Samantha, Ertunga abi, e, Mert bunlar da sporcu değil, ben de dahil. Onların bile sonuna kadar e, hırslarıyla mücadele ettiklerini, kazanmak için uğraştıklarını söyledim. Bunu anlatmaya çalıştım. Ama hani Berna'nın dediği şey, hani sporcu olanlar evet bittik gözüyle bakmıyor ama hani olmayanlar evet o gözle bakıyor, onlara da kızamıyorum dedin.
Çok ters tarafa çektin.
Yanlış mı anladım?
İstediğin yerden anlarsın, anlamak istersen oradan anlarsın. Başka bir şey demiyorum.
Hayır, doğru mu anladım, yanlış. Ay şu tavırların artık biliyor musun çok sıkıcı gelmeye başladı Berna.
Çok güzel şey bir şey dedim ben şu an.
Ben sana şu an bir şey soruyorum, öyle mi anladım diyorum, İstediğin taraftan anlayabilirsin falan yapıp gidiyorsun.
Evet. Ben şu an o kadar güzel bir şey dedim ki.
Hayır bak sen ne yapıyorsun biliyor musun? Hiç hoş tavırlar değil. Seninle biri konuşuyor mesela, bak düşün en sakin olan.
Müge, ben şu an çok güzel bir şey dedim. Sen istediğin yerden anladın, çevirdin.
Ya
Ya sporcular. Ben de diyorum ki ben mesela Samantha'ya bir gram kızmıyorum.
ben sana
Çünkü elinden geleni her şeyi yapıyor. Sen de aynı, o da aynı.
tamam bak ben sana
Hepimiz. Ben sen niye atladın ki Saray'la ne güzel anlaşıyorduk şu an yani. Artık bir yere kadar yani. Benim de gücüm bir yere kadar ve saygım da bir yere kadar. Saygısızlık falan yapmak istemem kimseye ama lafı da sokarım bence.
ya ben sana doğru mu değil mi diye soruyorum. Ben sana hiçbir zaman, sen bana böyle bir soru sorsan ben sana kalkıp da heh istediğin yerden anladın tamam deyip böyle bir saygısızlık yapmam.
Ama istediğin yerden anladın.
Sen hareketlerinle insanlara saygısızlık yapıyorsun, anlıyor musun?
Tamam.
Tamam değil, saygısızlık yapmanı gerektirecek ki ben en son kişiyim bu adada.
Tamam.
Çünkü ben hiçbir zaman sana karşı bir saygısızlık yapmadım.
Tamam.
Hani ben sana bu soruyu soruyorsam dahi sen bana hayır Mügeciğim öyle demek istemedim, böyle böyle yanlış anladın diyebilirsin.
Deminden beri hayır diyorum.
Öf, tamam Berna ya. Çünkü senin tarzın bu. Ben senin tarzını adada çok iyi anladım. O yüzden istediğin hareketi yapabilirsin. Üstüme almıyorum.
Tamam, teşekkürler.
Tamam, rica ederim. Berna sürekli işte ben e, Türkçem çok iyi değil, o yüzden insanlar beni yanlış anlıyor, kendimi ifade edemiyorum diyor. Ama yaptığı bu hareketlerin Türkçeyle çok da bir ilgisi olmadığını düşünüyorum. Çünkü bu hareketler tamamen saygısızca hareketler.